CANKIZ. Felsefenin sorusu ne olabilir ki? Havası kirli bir şehirde insan nedir ki? Umutların tükendiği, insanın kirlendiği, hayal ile gerçeğin birbirine karıştığı yerde. CANKIZ, hayatın gerçekleri senin sandığından başka. Bir nesne misin? Bir özne misin? Hayat başka başka. İnsan severken hem mutludur hem gözyaşı döker. Yoksa insan nasıl dayanır ateşten aşka? Bazı romanlar aşkı, sevdayı işler. Ama hayallerin, umutların özgür değilse roman ne eyler? Ne eyler acılar insanın boğazında kılçık gibi? Var olmak isterken gerçekliğin çıplaklığı gibi. CANKIZ, gerçekliğin kıyısında trajedi olsa da, kimse ama hiç kimse kimliğini unutmamalı. Kendine ve hayata yabancılaşmamalı, zehir kussa da. Emek en yüce değerdir. Sevgidir terimiz aksa da. CANKIZ, aksamda sıkılan bir vida, düşmana sıkılan, düşmana sıkılan bir kurşun, bir bomba gibi atılan, tulumlar içinde hayatı yaratan, üreten ve kalenin burcuna dikilen bayrak gibisin. Belki de insan hayatını yazan roman. Belki de insanın can evinden haykıran şiir. CANKIZ, kendini yazan, kendini arayan, düşünen, haykıran, zincir kıran umut gibisin. Süleyman Karasu, CANKIZ.